Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Dünkü tahminlerde arkadaşlar Manchester City söylemiştik zaten arkadaşlar, iki buçuk alt. Bütün milleti yatırabilirler. iki buçuk gol üstü. Ee, ben yorum olarak zaten dile getirmiştim ne olacağını. İlk maç adamlar beş sıfır yenmiş. Ve gol, gol atma ihtimalleri çok düşüktü. iki buçuk alt arkadaşlar bankosuydu. Alanları tebrik ediyorum. iki buçuk altımız geldi. Real Madrid'de arkadaşlar üç buçuk gol altıydı. Yani gol yedikten sonra Real Madrid'in baskı sonucu adamlar üç tane attı. Maç üç bir bitti. Adam var, her şey o, e, olmuştu arkadaşlar. Korner bahisimiz de geldi. iki buçuk gol üstü maç boyunca da söylemiştik zaten maça. E, dokuz buçuk üç kornerden alanları tebrik ediyorum. Geldi arkadaşlar. Bugünün tahminlerine geçeceğiz. E, bugün tahminleri çok güzel maçlar var. Tahminde bulunacağız arkadaşlar. Lütfen emeği saygı açısından videomuzu durdurup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. E, kanala bu şekilde desteklerinizi bekliyorum. Daha çok beğenileri bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Daha çok taktikler, daha çok şeyler gelecektir. Lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan bilhassa değerli dostlarım. Saat sekiz kırk beşteki ilk bu maça Sevilla West Ham maçına bakalım arkadaşlar. Sevilla bir seksen dört oran açılmış. Maç sonucu üç otuz. Arkadaşlar baktığımızda e, West Ham kendi evinde, yani deplasmanda kendi liginde kötü. Sevilla'da bir inşaatlı durumu var arkadaşlar. Berabere kalmış. En son maçını kendi evinde de iki bir kazanmış. Sakat cezalar, ev sahibinin bayağı bir sakat cezası var. Burada arkadaşlar ee, burada arkadaşlar ben Sevilla'da arkadaşlar bir gol atar. Deplasmanda bir gol atar. bir seksen beşten yüksekten var alınabilir. İlk yarı gol tercihinde yüksekten bir kuruştan değerlendirebilirsiniz. İlk yarı gol olacağını düşünüyorum. Ee, bu şekilde deplasman ya da ev sahibi atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ev sahibinden beklenir. bir nokta kırk üç oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Burada en, en güzel alınacak e, gol bahisi deplasman sonucu üstür arkadaşlar. bir kırk altı onu beğenmezseniz yüksekten de bunu alabilirsiniz. Yüksekten de sürpriz olarak iki buçuk gol üstünü deneyebilirsiniz arkadaşlar. bir buçuk gol üstü bu maça. Net'te ben bir buçuk gol üstü demek istiyorum. bir buçuk gol üstü alabilirsiniz arkadaşlar Sevilla West Ham karşılaşmasına. Değerli dostlar, Vitesse Roma maçı var. Ee, Vitesse Roma maçı var. Bu maça da en son maçları göstermiyor. Vitesse de iyi. Roma da iyi arkadaşlar. İki takım da gol atar arkadaşlar. bir altmış üçten değerlendirebilirsiniz. İki takım da gol atacağını düşünüyorum. Vitesse de gol bulur. Roma da gol bulur. İsteyenler de iki buçuk gol üstü bahisini değerlendirebilirler. Norveç Chelsea karşılaşması arkadaşlar.
Ee, bu maça kendi evinde yedi sıfır, deplasmanda üç iki yani skorlarla yenmiş. Burada değerli dostlar Chelsea üçüncü sırada Entek'te elli altı puan yapacak. Ee, Norveç düşme hattında bitmiş artık Norveç'in işi arkadaşlar, on yedi puanı var. Bir belki refleks gösterebilir. dokuz atıp yirmi sekiz gol yemiş ama çok zor. dokuz galibiyeti var. Chelsea'nin yirmi altı atıp sekiz gol yemiş. Denenebilir aslında. Var yüksek orandan bir doksan dörtten denenebilir. Norveç'in de bir gol olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu maça iki ve dört buçuk alt şeklinde bahislerinizi alabilirsiniz değerli dostlar. Ee, burada dediğim üzere burada Chelsea'nin kazanacağını düşünüyorum ve arkadaşlar altı şeklinde biteceğini düşünüyorum. İsteyenler de yüksekten de bunu deneyebilir. iki ve riske girip iki ve üç buçuk alt ve e, maç sonucu iki arkadaşlar şeklinde bahislerinizi alabilirsiniz. Bu şekilde denenebilir. İlk yarı dört buçuk üst korner. Arkadaşlar beş korner olacağını düşünüyorum. Hızlı maç olur. Maç boyunca bu olur. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hatta Manchester City maçına da söylemiştik sekiz buçuk dokuz korner olacağını. O da geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Barcelona Galatasaray maçına iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. Ee, bu şekilde Marsilya Basel maçına da iki buçuk gol üstü alabilirsiniz değerli dostlar. Bu maçlar bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ee, günün karşılaşmalarını ilk yarı gol bahisi arkadaşlar. A Z Alkmaar P S V maçları bir altmış bir değerlendirebilirsiniz. Temiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Bunlar da bir buçuk gol üstü arkadaşlar. Barcelona maçına da ilk yarı bir gol. Onu düşük bir oran ama hepsi zaten bir on altı, bir on üç, iki on yediden bu maçları da alabilirsiniz. İlk yarı dört buçuk üst korner arkadaşlar. Leeds ve Aston Villa maçları e, dört buçuk üst korner olacağını düşünüyorum. beş kornere gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günün karşılaşmaları bu şekilde. Perşembe karşılaşmaları çok güzel maçlar arkadaşlar. Yarın da ligimizin maçları var. Değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar lütfen. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Paylaşmayı, beğenmeyi unutmayalım. Herkese bol şanslar arkadaşlar.